Ha anneciğim. Daha da nasılsın? Hadi dur bir dakika anne. Kıjiko, Çağatay aradı, premiere gidecekmişsin, ekmişsin adamı.
Ha, hastayım ya. <laughs> Yalan yalan. Buradan anladım.
Ha anneciğim bir dakika. Ee, Kıjiko, hala aklın yandaki çocuktaysa, hala bir hissin varsa bana söyleyebilirsin. Var mı ufak da olsa bir şeyler?
Varsa ne olacak?
Ne diyorsun? Hakkımı helal etmem kızım.
Ben de helal etmiyorum. Söyle.
Bak anneannem de helal etmezmiş.
Yok bir şey anne, yok bir şey yok. Varsa dedim, yok. Yok bir şey.
Ben burada ayrılsam şöyle Boğaz'a falan gitsem.
E tamam ben de geleyim. Benim tekneyi gör on iki metre.
Ben tutmayayım seni artık bu akşam ya.
Oğlum saçmalama, beraber takılacağız ya. Dodi bara götüreceğim seni. <laughs>
Yüzdesi çok ama sonra e, daha beş sene daha milli takımın başında göre Türk futbol tarihinin en uzun süreli, en çok maça çıkan teknik direktör olacak. Bu bir gerçek ve kırılmayacak bir rekor da olur yani.
Evet.
Arda şut şansı arıyor. Kaleye baktı. Ceza sahasına doğru ortaya çevirdi. Bayrak havaya kalktı. Offside. Bayrak havada.
Ee, alo Rıza? Ya biz oyundan sonra quiz partisine bağladık. Şu an seni tam duymuyorum.
Ay bak telefonun üzerine oturdum herhalde, yanlışlıkla seni aramışım. Biz de bir arkadaşlarla maç seyrediyoruz. Evet aşkım, içerim bir tane daha.
E, Çağ... Bir dakika geliyorum Çağatay, tamam. <laughs> Bir dakika. Alo Rıza, kimin evinde maç?
Bir kız arkadaş var da ee, senin aksine böyle futbol seven. <laughs> Senden bahsediyorum sarışın. Aşkım şu antenle biraz daha oynar mısın? Evet. Ya Denizciğim vallahi kusura bakma, yanlış oldu ya.
Ne, se- senin eve mi gidiliyor buradan? Çağatay. Ha tamam, iyi gelirim ben. <laughs> Okey tamam, ben de gelirim. Bir dakika bekleyin. Ee, alo Rıza, pardon. Ee, önemli değil, dert değil ya. Tamam e, o zaman size iyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Tamam.
Böyle olur bazen ansızın ve nedensiz. Yorgun sokaklarım dökülüverir denizine. Yalnızlıktan kuruyacağım sanıyorken sen bir güldün, güneş doğdu içime. Yaşamak kaçtı seni görünce içime. Martıları üşüştü hemen.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.